Anne de.
Hadi beraber çıkalım. Önce sen çık, ben de sonra senden sonra çıkayım, olur mu? Hadi bakalım. Evet. Çok güzel. Vay. Evet.
Anne yat.
Alkışlar Birkan.
Anne yat.
Ben de çıkıyorum. Tamam. Aa Birkan, ben nasıl çıkacağım buraya ya? Ben çok büyüğüm sanki. Şuradan mı çıksak? Nereden çıksak? Hoppa. Hayır. Dev çıktı. Kendimi dev gibi hissettim. Şimdi ne yapacağız? Huhu, kayalım mı?
Hayır.
Ne yapacağız peki?
Hayır.
Ben aşağı kayacağım. Hayır. Şuradan aşağı atlasam. Olur mu? Hadi ben, ben şuradan atlayayım.
Hayır. Hayır. Hayır da.
Ne oldu?
Sessiz. Tamam.
Ne yapalım? Ne yapalım?
Şey de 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 de.
Kim geldi?
Şey de.
Şeker canavarı geldi. Gördün mü sen onu? Parka mı gelmiş?
Ay.
Hayır. Nerede Birkan? Bakayım. Görünmüyor. Nerede?
Baba şey de de de.
Bu şeker canavarı buraya mı geldi? Biz şeker yemeyeceğiz ki. Şeker canavarı. Git buradan, biz şeker yemeyeceğiz. Bakalım orada mı? Orada mı? Hı?
Baba şey de de de.
Hayır. Bir şey söyleyeceğim. Şuradan kaçsak olur mu? Ben buradan atlayayım, sen de buradan kay. Tamam mı? Şurada bir tane çadır vardı. Çadıra girebilir miyiz? Ya da şu ağacın arkasına mı saklansak? Şu ağacın arkasına saklanalım beraber. Çok sessiz ol, tamam mı? Koş Birkan. Koş. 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 Gel buraya. Gel. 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 Saklan. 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 Şeker canavarı. Git buradan, biz şeker yemeyeceğiz. Şeker canavarı. Git buradan, biz şeker yemeyeceğiz.
Şey de de de.
Git buradan.
De.
Gördün mü?
De de de.
Aa, bir koş. Köpekçik geldi.
Wow.
Haval geldi.
Baba dedim.
O da şeker canavarından mı kaçıyor acaba? Bizi korumak için geldi.
Anneciğim dedim.
Aa, ne yapsak? Aa, köpekçik, şeker canavarı köpekçiyi görünce kaçtı mı acaba?
Şöyle.
Şeker canavarı. Gel, şeker canavarına söyleyelim. Biz şeker yemiyoruz, git yanımızdan diye. Birkan, sen burada beni sessizce bekle, ben geliyorum, tamam mı?
Hadi dedim.
Sen bekle. Nerede acaba? Nerede acaba? Nereye saklanalım Birkan? Gel, gel.
Saklanalım. Oturalım buraya. Annemin kucağına otursun. Ah! Şeker canavarı. Git buradan. Biz şeker yemiyoruz. Bizim karnımızı ağrıtamazsın. Değil mi Birkan? Şeker canavarı. Nerede? Nerede şeker canavarı? Geldi mi? Aa! Şeker canavarı. Neredesin? Gitmiş mi acaba? Şeker canavarı gitmiş mi?
Hayır.
Gitmiş. Oh çocuklar, biz şeker canavarından kurtulduk. Siz de sakın şeker yemeyin, tamam mı? Gelirse hemen kaçın. Hoşça kalın.